Dünya düz mü yuvarlak mı?
Dünya yumurta şeklinde.
Yuvarlak canım benim.
Şimdi bir şey soracağım abi sana. Dünya düz diyorlar ya. Bunlara nasıl bir açıklama yapacaksın?
Hayır, kesinlikle bunu diyen insanlara ben katılmıyorum. Dünya düz değildir. İnişli yokuşlu bak. İnişli yokuşlu dünya.
Alt yazı yazalım. Dünya düz ve yuvarlak değildir, inişli yokuşludur. Dünya inişli yokuşludur.
Hayrettin Bey, dünyada kaç tane dünya var? Hani bir inişli çıkışlı var, bir yokuşlu var, bir de çukurlu mu vardı? Bunu kaç o kaç tane olmuş oluyor toplam?
Sen anlamazsın. Anlatsan sabaha kadar anlamazsın.
Bir toplamı ne oluyor? Üç mü?
Allah'ım ben anlatamıyorum ya.
Biz Türkiye'de değil miyiz şimdi?
Vallahi billahi.
Dünyada ne işimiz var bizim?
Benim yaşım bir trilyon. Ama senin aklına ermez.
Oo, bir
Ermez.
İşte ben de
trilyon.
Çünkü niye ermez? Bir müsaade buyurur musun? Her iki bir de sözümü kesiyorsun ya.
ya ben de bunu bilgi bilgi almak istiyorum senden, bilgi.
Allah'ım yarabbi ya. Ben sana söz...
Sen
Onun için Allahu Teala
Bir saniye. Ha pardon, buyurun.
teşekkür ederim. <laughs>